Dördüncü Şiir Hatları Buluşması'na hoş geldiniz. Sizleri birbirinden kıymetli şairlerle buluşturacağım.
Her başarılı girişimin bir hayalin, bir fikrin doğuşu olduğunu unutmamalıyız.
Biz bu işe başlarken arkadaşlarla dedik ki sanat ve şiir alanlarda olsun, meydanlarda, gemilerde, metrolarda, metro duraklarında olsun. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğiyle çok koşulların kötü olduğu bir dönemde başladık, pandemi döneminde ve bugüne kadar getirebildik.
Ben de teşekkür edeyim.
Saçlarımda dağlar, toprak, tütün ve ekmek adına sulara bağışladım kalbimi.
Bir otel, bir gizli evlenme az çiziniz, bir banka az çiziniz, bir yalvarma bizden size ve sizden dışarıdakilere.
Yıldızlar yürüdü yaralarıma, gezindi saçlarımda dağlar, toprak, tütün ve ekmek adına. Şimdi hadi ezberle vedaları üstüne, ezberle vedaları üstüne bir gökyüzü.
Ve katkısı olan herkese, bütün kurumlara davetleri için çok teşekkür ediyorum. Kavga ama neden kavga? Komşumuza sonsuz balta, karımıza yumruklar içinde. Bilmiyoruz neden kavga? Sonra kasabamızın cezaevinde silgimizi göz önüne yerleştiriyoruz. Günlerimizi iterek gitgide açmaya ilk yaz çiçekleri. Bir gün birileri öte gecelerden ıslık çalarlar, yanıt veririz.
Akşamüstü oturdum yol kıyısına, düşündüm. Ne kalacak bizden geriye? Çocukların şu gülen sarı feneri, ay ışığı ve ıssız balkonlarda kırmızı biberlerle üzgün yaşlıları aynı mandalda kurutan güneş. Ne bakmaktan, su tutmaktan avludaki gölgeleri, işte bunlar. Alnıma kondurduğunuz bu tuhaf üçgen durmadan gitmeyi kanatmıyor mu? Ekip biçmek fiili, hep bir ne bileyim istekli kıvrak akrep.